Ay. Hadi Rıza, hadi canım biraz çabuk. Hadi.
Ha yapma Allah aşkına. Koştura koştura yenmez ki bu.
Hadi Ali hadi sen de.
Pınar ama senin de bu öğrencilerin...
Ne yapayım Ali, geliyorlar işte.
Gitar dersi alan o Toraman mı gene?
Yok yok, o gündüzden gelip gitti canım.
Bu şarkıcı adayım. Şan dersi alacak. İşler açıldı hayatım.
Orası iyi güzel de... Akşamları şöyle ağız tadıyla sofra muhabbeti yapmayı özledik yani.
Ya yaparız Rıza'cığım, gene yaparız.
İyi tamam tamam tamam. Toplayın hadi. Ali ile bana biraz salata ve kavun bırakın.
Tamam, tamam.
Aylacığım sana zahmet biraz da peynir. Az bir şey de malum.
Tamam, tamam.
İyi akşamlar.
Hoş geldin kızım.
Merhabalar.
Tanıştırayım. Annem, babam, Ali, kocam.
Merhaba, çok memnun oldum.
Merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Nasılsınız?
Ya çok memnun oldum.
Vakit kaybetmeyelim canım. Derse geçelim hemen.
Dersten sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Fazla elini sallama, çıkacak bileğinden.
Ha? Ha.
Çok güzel tatlım, evet.
Sesi de güzelmiş.
Hı hı.
Ha, yani kendisi çok güzel, yetmiyor, üstüne bir de sesi.
Şimdi Aylacığım yani Allah için.
Hadi canım sen de. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünürmüş. Şuna bak! Kuyruğuna basılmış gibi viyak viyak. Yani söylese neyse.
Ah Rıza baba, ah ah. Asıl fırsatı ben kaçırdım. Polis korosundayken bize gelen bir hoca vardı. Üsküdar Musiki'den. Çok ısrar etti bana. Oğlum dedi, bak dedi, bırak polisliği, gel dedi, çalışalım dedi. Ya bu söyleyenlerin çoğundan iyisin. Bak bu yeteneği değerlendirelim dedi. Kafa işte. Dinlemedik.
Evet. Aslanım benim. Hadi patlat bir tane de dinleyelim hadi.
Patlatayım mı?
Patlat patlat.
Patlatayım hadi.
Hadi.
Her yer karanlık, pür nur o mevki, mağrip mi yoksa?
Ay, ay aman Allah'ım. Pınar, kızım kocanda ne cevher varmış senin böyle?
Ya sorma.
Ay çok tebrik ederim. Bu ne ses böyle, ne usul.
Yok estağfurullah, sizin sesinizin yanında.
Çalıştınız galiba daha önce.
Biraz çalıştım.
Ben de klasik söylüyorum ama.
Aa!
Arada bir sizinle çalışsak mı? Ha Pınar?
Bilmem ki karımın öğrencisini elinden almış gibi olmayayım. Ama tabii...
Haklısın canım. Sen Burçin'i biraz zor çalıştırırsın. Bizim de dersimiz bitmişti zaten. Gel hayatım, seni yolcu edeyim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
İyi akşamlar.
Ali, otur artık.